Tek başına bir oyun izlemeye alıştığınız için, tek başına takım oyunundan hal uzaklaştığınız için anlamıyorsunuz. Takım oyunundan bahsediyorum. Oyuna girecek oyuncudan, teknik direktörden bahsediyorum. Yani takım oyununda unuttu bu millet. Çünkü bir tek kişilik oyun görüyor yıllardır. Ve unuttuğu için takım oyununu kavrayamıyor. Takım oyunu şudur. Oyuna girer bir insan, performansını sever diyorum. Takım oyuncusuyum ve takımda oyuna girecek, oyun oynayacak kişilerden birisiyim. Beni daha evden sahaya giderken yolda sakatlamaya çalışıyor. Yolda sakatlamaya çalışıyorlar. Onu ima ettim. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Her Cumhuriyet Halk Partili'nin, her Cumhuriyet Halk Partili'nin, her Cumhuriyet Halk Partili'nin ailesinin lideri olan Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu adayıdır.
Teşekkürler.